Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kullanmış olduğum kuluçka makinesinin çıkımını paylaşacağım. Biraz tatsızım, mutsuzum. Kuluçka makinesinde ilk deneyimim olduğunu sizlerle paylaşmıştım. İlk deneyimim gerçekten de kötü geçti. Ama buna da şükür. Sizlerle paylaşmadan önce bu videoyu izleyen arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ispeçlerime de kocaman bir maşallah bekliyorum. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmayı da unutmasınlar. 20. gün civcivler çıkmaya başladı kuluçka makinesinde. Bunun çıkımla ilgili ufak görüntülerini hemen bu videoya ekliyorum. İzlemiş olduğunuz görüntüler 20. güne ait arkadaşlar. Daha sonra 21. günde de çıkım oldu. 22 ve 23. günde çıkım olmadı ve bu sabah ben bütün yumurtaları kırdım. Yani çıkmayan bütün yumurtaları kırdım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Civcivleri sizlere göstermeden önce arkadaşlar görmüş olduğunuz civciv büyütme ana kucağımı ortadan ikiye böldüm. Onu sizlere göstereyim.
Yani o kadar çok üzüldüm ki bu ses tonumdan yansıyordur. Büyük bir ihtimal konuşamıyorum. Biraz boğuk hissediyorum kendimi. Sabaha kadar uyumadım çünkü. Çin bıldırcını yavrularımız büyümeye devam ediyor. Bu bıldırcın yavrularımız büyürken yeni çıkan bıldırcın yavrularına zarar vermemesi için, yeni çıkan tavuk civcivlerine zarar vermemeleri için ortadan ikiye böldüm. Her iki kısımda da suluk, yemlik var. Her iki kısımda sıcaklıktan yeteri kadar faydalanıyor. Bu yüzden bu şekilde yaptım. Ortaya yem döktüm. Suları zaten gördünüz. Ortaya bariyer koydum. Bu şekilde bölme kararı aldım. Çünkü zarar verdiklerini gördüm arkadaşlar. İlk çıkan yavruların birkaçını getirmiştim. Ayaklarına saldırıyorlardı. Bu yüzden de böyle bir karar aldım. Şimdi gidelim ve kuluçka makinesinde kaç tane civciv çıkmış hep beraber görelim. Maşallah yavrularımıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar yumurtadan sadece bu kadar hayvan çıktı. Toplamda 11 tane Çin bıldırcını, 4 tane ispenç, 3 tane de gümüş sibrit çıktı. Bu gerçekten hani güzel bir duygu. Tamamen çıkmaya da bilirdi. Yani mutluyum, kötü hissetmiyorum ama daha iyi sonuç alabilirdik. Bir tane civcivimizi görüyorsunuz. Ayağı ayrıktı. Ben ona lastik taktım. Onun tedavi videosunu da çektim zaten. Şu an gayet iyi. Yürüyebiliyor. Bir sıkıntı yok. Bakalım arkadaşlar, hayırlısı, çıkan yavrularımız bu kadar. Toplamda 14 tane gümüş sibrit koymuştuk. 3 tanesi çıkabildi. Bir tanesi de yumurtayı kırmış ama hala çıkamıyor. Çünkü damarları kıpkırmızı gözüküyor. Ben de müdahale etmek istemiyorum. Toplamda 14 tane ispenç yumurtası koyduk. Bunların 4 tanesi sağlıklı bir şekilde çıktı. Toplamda 40 tane Çin bıldırcını yumurtası koydum. Bunlardan da 11 tane sağlıklı bir şekilde çıktı. Umarım hepsini sağlıklı bir şekilde büyütebiliriz arkadaşlar. Her şeyin hayırlısını diliyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. İspeçlerimiz maşallah tosun gibiler. Onları sizler için zaten inceleyeceğim. Makinenin içerisinde iki tane boş yumurta keşfettiğimi zaten söylemiştim döl kontrolü videomda. O boş yumurtaların üzerine folluk ve boş yazdım. Bunları kendi tavuklarımın yumurta yaptığı folluklara koyacağım. Böylelikle sahte yumurta olarak da kullanmış olacağım. Tekrar taze yumurtalarımı folluk olarak kullanmayacağım. Yaklaşık 1-2 ay beni idare edecek şekilde kalacaklar. Bozulunca da zaten atıyoruz.
Sizlerle paylaşmak istemiyorum bu görüntüyü ama çıkmayan yumurtaların hepsi de doluydu. O yumurtaları ben sabah erken saatlerde teker teker kırdım. Yani göstermek istemiyorum ama çok kısa bir şekilde göstereceğim. Bu görüntü kirliliğini paylaşmak istemiyorum çünkü. Midesi kaldırmayan insanlar olabilir. Ama yapabileceğim de bir şey yok. Şimdi sağlıklı yavrularımızı yeni yuvalarına götüreceğim. Bu ilk kuluçka deneyimimdi arkadaşlar. Bu deneyimimde hatalarım nelerdi? Gören bilen arkadaşlar yorum kısmına lütfen yazsınlar. Derecelendirmede sıkıntı yaşamadım. Nemde sıkıntı yaşamadım ama sıkıntı yaşadığım bir konu sanırım kuluçka makinemi ilk kurduğum zaman sizlerle paylaştığımda gelen yorumlar. Yorumların geneli şu şekildeydi. Kuluçka makinesine yumurtalar sivri kısım aşağı gelecek şekilde dizilir. Yanlış dizmişsin dendi. Yakın arkadaşlarımla konuştum, durumu anlattım. Aynı bu yumurta dizilimini de söyledim ve onlar da %80 yumurtanın yanlış dizildiğinden dolayı çıkım olmadığını söylediler. Sağlık olsun. Yani bu şekilde başaramadım. Başardığım yumurtalar da büyük bir ihtimal sivri kısmı aşağıya dizili olan yumurtalardı. Onlar çıktı. Çıkmayanların hepsi doluydu çünkü. Çok ama çok üzüldüm arkadaşlar. Hani bu mutsuzluğumu sizlere paylaşamam. Mutsuz olmamın sebebi civcivlere sahip olmamam değil. Dolu, gelişmiş olan civcivlerin yumurtadan çıkmaması. Bu gerçekten can yakıyor arkadaşlar. Çünkü bir sürü can ölmüş. Yeni çocuklarımı, kümesimin yeni üyelerini üşütmeden hızlı bir şekilde yuvalarına götürüyorum. Hızlı hızlı ispeçlerimi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orta parmaklar dolu. 5 parmak ve pofuduk bol sakal gülibik bir ispeç. Bu ayağı açılan civcivimiz de düzeldi sanırım. Orta parmakları görüyorsunuz. İç parmaklara kadar dolu. 5 parmak ve pompon bir ispeç. Yine orta parmakları dolu olan pompon bir ispeç daha. Sanırım bu çıkan ispeçlerin hepsi benim kül kızıma ait sanırım. Çünkü renkleri küle benziyor. Bu da yine aynı şekilde 5 parmak bir ispenç. Burada iki tane gümüş zibritimiz var. Burada bir tane daha gümüş zibritimiz var. Burada avuç dolusu rengarenk çim bıldırcınlarımız var. Aynı şekilde rengarenk çim bıldırcınlarımız bunlar.
Bütün hayvanlarımı yeni yerlerine yerleştirdim arkadaşlar. Umarım onlar için hayırlı olur. Çin bıldırcınları 1-2 gün geçtikten sonra diğer bıldırcınların yanına aktaracağım. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince bu videoları sizler için çekeceğim. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Video sonunda yine yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.